Sen de kendini yorgun hissediyorsun değil mi? Modun düşük, enerjin düşük, bir depresif halin var, canın sıkkın, öyle değil mi? İşte bu aslında herkesin sorun yaşadığı bir konu. Belki çoğumuzun muzdarip olduğu bir konu. Elbette ki bunun birçok sebebi vardır. Tıbbi, maddi, manevi birçok sebebi vardır ama bunun en yaygın genel bir sebebi var. İşte bu konu üzerine bugün sizlerle mini bir konuşma, sohbet yapmak istedim. Bunun sebebi aslında şu. Bugün nereye gidersek gidelim, kiminle karşılaşsak karşılaşalım, mutlaka birileri bize kendi derdini ve sorununu anlatıyor. Kendi bakışını anlatıyor. Canı sıkılan konuları bizlere aktarıyor. İşte bunun genel sebebi aslında bu. Birisiyle karşılaştığınızda, bir yere gittiğinizde arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, tanıdığınız, tanımadığınız size kendi derdinden ve sorunundan bahsediyor. Ve siz belki farkındasınız, belki değilsiniz. Onu satın alıyorsunuz, onu yükleniyorsunuz. O size aktardı ya, oh, o rahatladı. Ama siz onunla baş başa kaldınız. Canı sıkılan konuyu size verdi. Kendi bakışını size verdi. Kendi derdini, tasasını, sorununu aktardı size. O rahatladı. Ve siz onun sorunuyla baş başa kaldınız. Sonra eve gelip şöyle bir oturdunuz. Canın sıkılıyor. İçin sıkılıyor. Ruhun sıkılıyor. Sanki bir olumsuz bir şey varmış gibi hissetmeye başlıyorsun. Kendini depresif hissediyorsun. Enerjin düşük hissediyorsun. Bugün nereye giderseniz gidin, birileri sürekli dertten, sorundan, problemden, problemlerden bahsediyor. Sizi ona ortak ediyor. Bunun farkında mısınız? Ama bundan koruma yolları daha önemli belki. İşte bu konudan da bahsedelim. Peki bunlardan nasıl korunacağız? Korunmamız gerekir ki durduk yere canımız sıkılmasın, modumuz düşmesin, enerjimiz düşmesin. Eve gelip oturduğumuzda ya niye benim böyle bir canım sıkkın? Hayırdır, ne oldu bana? Niye böyle bir ağırlık var üzerimde? Niye uykum geliyor? Dememek için şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle dört adım. Bir, bir yere gittiğinizde, birisiyle karşılaştığınızda size derdini ve sorununu anlatmaya başlıyor ya, sıkıntısı, derdi, sorunu ne varsa anlatmaya başlıyor. Sanki siz onun terapistiniz gibi. Ne yapmanız gerekiyor? Birinci kural da şu. Sadece arkanıza yaslanın şu şekilde. Yaslanın arkanıza. Amigdala hepimizde vardır. Özelliği duygu toplamaktır. Bütün duyguları toplar, sonra onları sana aktarmaya başlar. Ve sen bilmez bir halde onun aktardığı duyguları yaşarsın. Ne oluyor falan dersin. Bunun bir de enerji boyutu var ki o da enerji akışkan ve yapışkandır. O da sizi etkiler. Sadece arkanıza yaslanın. Bu kadar. Bir dert, sorun, problem anlattığında arkanıza yaslanmak demek, ben şu an rahatım, benim keyfim yerinde, senin anlattıklarını çok da üstlenmiyorum demektir.
Bu şekilde. İkincisi, birisi dert, sorun, problem anlattığında gözlerine bakmayın. Bakın anne çocuk bebek ilişkisinde yapılan araştırmalar vardır. Göz bebeklerinde çok minnacık delikler vardır. Oralardan beyne sızma gerçekleşir. Negatif enerji, duygu, düşünce, hissiyat oralardan gelir. Bebek ilk anne kucağındayken o göz temasıyla bağlantı gerçekleştirir. Aynısı burada da geçerli. Birisi dert, sorun, problem anlattığında böyle gözlerine bakarsın ya, o göz bebeklerinden içeri gelir o. Onun derdi sorunu senin beynine, bedenine akar. Ve sen onu üstlenmiş ve sırtlanmış olursun. Aynı şey sende de gerçekleşir. Bakmayın çok gözlerine. Arada bir şöyle sağa sola başınızı gezdirin. İkincisi bu. Üçüncüsü, birisi dert, sorun, problem anlattığında sadece sessiz kalın. Böyle dinleyin. Çok da gözlerine bakmayın. Hafif böyle sağa sola bakarak. Çünkü bir tepki verdiğinizde ister istemez hepimizde ayna nöronlar var. O ayna nöronlar onu olduğu gibi alıyor. Bakın ilk kuşlarda, maymunlarda bilimsel araştırmalar yapılıyor. Hayvanlarda bile ayna nöronlar aynen çalışıyor. Oradaki durumu toplayıp tak içselleştiriyor. Senin beynine veriyor. O yüzden sessiz kalın. Bir tepki vermeyin bu şekilde. Sessiz. Ve dördüncü adımda da birileri dert, sorun, problem anlattığında işi espriye vurmak. Mesela öldüm bittim falan dediğinde olur seni gömer geliriz bu dünyadan kurtulursun gibi böyle. Hani esprilere vurmak da beyin onu dalgaya aldığı için ciddiye almıyor aslında. Bu dört adıma dikkat ettiğinizde insanlar size sorun, dert, problem anlattığında hem düşünce olarak hem duygu olarak onları satın almamış oluyorsunuz. Böylece eve geldiğinde de canını sıkılmamış oluyor. Enerji, moral, motivasyon düş, sebepsiz yere düşmemiş oluyor. Tabii bu dördünü yapmak demek aslında şu demek. Çevrenden biraz soyutlamak. Arkadaşlarını, çevreni biraz kaybetmek demek. Çünkü bugün sen dört adım uyguladığında hakikaten çoğusu sana gelmez yani. Arkadaş ve ilişki kurmaz bile. Anlatıyorum tam gözüme bakmıyor. Anlatıyorum arkasına yaslanıyor. Anlatıyorum tepki vermiyor diyecekler. Ama bunu yapmamız lazım. Hani detokslar falan yaparız ya. İşte teknoloji detoksu, bilmem işte yemek detoksu falan. Bu da ilişkilerde, insan ilişkilerinde bizim detoksumuz. Çünkü durduk yere herkes bize kendi bakışını, derdini, sorununu abartarak bir de aktarıyor. Ve durduk yere depresif haller, kaygılar, panikler, korkular yaşıyorsun. Durduk yere enerjin sömürülüyor. Evinde rahat bir şekilde oturamıyorsun akşama kadar çünkü dinledin dert, problem, sorunları. Amigdalan onları topladı ve sana içeriden içeriden vermeye başladı. İçinde bir huzursuzluk halleri. Sebep bu işte.
Bunların yanında şunu da tavsiye ederim ki birincisi arınmak. Çünkü günlük hayatta hepimiz bir şeylerle doluyoruz. İnsan boşaldıkça rahatlayabilen bir varlık, gelişebilen bir varlık. Aynı ney gibidir? İçin dolunca değil, boşalınca rahatlarsın, gelişirsin, rahatı ve huzuru yakalarsın. Arınmanın yolu çok. Meditasyonlar var, nefes sistemleri var, zikirler var, uygulamalar var, topraklamalar var. Hangi arınmayı bilirseniz onu yapmanız yeterli. İkincisi, mutlaka her gün beş altı dakika gökyüzünü seyredin. İmam-ı Gazali'nin çalışmalarındandır. Gökyüzü insanı rahatlatır, arındırır ve temizler. Ufkunu da açar. Gökyüzü, bulut, mavilik önemli değil. Gökyüzünü seyredebilmek. Bir de enerjimiz ve modumuz düştüğünde Ya Hay esmasını tavsiye ederim. Ya Hay, Ya Hay. Düzenli zikrettiğinizde enerji, neşe, canlılık katacaktır. Ara ara da şunu yapabilirsiniz. Derince hay diye nefes almak. Bu şekilde bunu da yapabilirsiniz. üç beş tane bir anda hay diye ağız dolusu nefes aldığında hücrelerine gidiyor. Hücrelerin tetikleniyor. Birinci boyutta bir farkındalık aslında. Bugün nereye gidersek gidelim insanlar dert ve sorun, problem bize aktarıyorlar ve amigdalamız bütün duyguları topluyor. Biz onunla baş başa kalıyoruz. Burada bir farkındalık, ikinci boyutta da bunlardan koruma uygulamalarından bahsettim. Hepinize şifa olsun. Görüşmek üzere.